Ve hepinize günaydın. Villamızın son sabahından videoyu başlatıyorum sizlere. 7 günlük, 7 gecelik tatilimiz maalesef bugün burada bitiyor artık. Ay, camdan bu manzara gözüküyor, arkamdan bu manzara gözüküyor. Çok üzücü, çok alışmıştık yani buraya. Yani böyle yetmiyor gerçekten. Böyle bir 7 gün daha kalsak anca yetecek gibi geliyor insana. Genel olarak tatilimiz çok güzel geçti. Villa fikri gerçekten de çok iyi oldu. Özellikle bebekli insan için o kadar rahattı ki benim için yani ve kalabalık olmamız ekstradan rahattı hepimize. Yani bana özellikle İnci ile olduğum için herkes İnci'ye bakıyordu mesela. Ben o yüzden daha çok dinlendim ve tatil yaptım. Şimdi bugünkü planımız direkt şimdi buradan çıkınca kahvaltı yapacağız dışarıda bir yerlerde. Simit alacağız. Çünkü peynirlerimiz falan çok kaldı bugün. Sonra oradan direkt istikamet Akyaka. Bu akşam da Marmaris'te bir yer ayarladık. Orada kalacağız bir gecede. Yani pazar günü yarın yola çıkacağız artık hepimiz. Oralardan ayrılacağız. Yani böyle bugün de ufacık bir tatilimiz devam ediyor açıkçası. Yarın evlerimizde olacağız artık. Öyle şu anda günümüzü başlattık. Kuzenlerim havuza girmişler sabahtan. Ay saçlarım. <laughs> Kuzenlerim havuza girmiş sabahtan ama İnci geç uyandığı için ben de geç uyanmışım. Evden çıkışımız sabah saat 10. Şu anda saat 9'a geliyor sanırsam ki. Bir saatimiz falan var çıkmak için. Akşamdan her şeyimi hazır ettim. Çünkü İnci ile çok zor oluyor zaten hazırlanması. Böyle şu anda şimdi sizlere de bir Akyaka ve Marmaris turu attıracağım anlayacağınız bu videoda. Oralarda yuvarlak çay falan var. Yıllar önce gitmiştik biz annemin doğum gününde. Gamze Muğla'da otururken onların yanına gitmiştik biz ve bizi çok güzel gezdirmişlerdi. Ne zaman? 2,5 sene önce falan eşimle evli değildik herhalde gittiğimizde. Muğla'ya çok güzel gezdirmişlerdi bizi Gamze'nin ailesi. Şimdi bugün Gamze gezdirecek bizleri. İşte Yuvarlak Çay, Akyaka, Aşıklar Yolu oralara gideceğiz. Oradan da Marmaris akşam gezmeye gideceğiz. Orada kalacağız gecede. Şimdi hepinize iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen unutmayalım. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Herkese tekrar iyi seyirler. Ve şimdi evden çıktık artık. Her şeyle çok güzel ayrıldık evden. Çok hüzünlü ayrıldık. Çok alışıveriyor insan yani. Arabalar gene tıka basa dolu. Yani bagajın üst kısımlarına kadar doluyuz. Gene çok eşyamız çıktı. İnci Kuş burada. Anneciğim. Alyacığım.
Saat şu anda 9.30 artık. Uygun bir yerde durup kahvaltı yapacağız artık. Öyle. Yolumuz ne kadar vardı? Akyaka 3 saat mi? 2,5-3 saat gibi de yolumuz var buradan Akyaka tarafına. Ve böyle yol kenarında bir yerde durduk şimdi. Daha yeni açılmış burası. O yüzden bir şeyler yok. Biz de oturduk. Yemeklerimizi yiyoruz. Böyle tam yol kenarındayız. Ana yolda çok tatlı ağaçlık bir yer böyle. Şimdi Akyaka'da Yuvarlakçay'a geldik. İşte buraya en son 3 sene önce falan gelmiştik. Çok güzel burada. Şimdi size göstereceğim etrafı da. Alanya'da dim çayı vardı. Aynı oraya çok benziyor. Alanya'nın dim çayına. Hatta böyle onu gördüm yani o zaman da geldiğimde. Şimdi bakın İnci'yi göstereceğim size. İnci! Hava soğuk geldi herhalde.
Soğuk geldi.
Anneciğim soğuk musun?
Gel. Gel burada gel. Gireyim ben seni alacağım, tamam mı?
Böyle burada salıncak var. Çok büyük, kocaman bir salıncak. Oradan giriş yeri var. Ama su buz gibi yani hiç girilecek gibi değil. O yüzden giremeyeceğiz biz muhtemelen. Böyle gayet güzel, hoş bir yer. İnci.
Yürü yürü.
Güzel gidiyorsun.
Ecem abla.
Ay, son bir defa daha gidiyorum.
Evden çıktık. Akyaka'ya doğru geçiyoruz. 40 kilometreydi Akyaka ile Yuvarlakçay arasında. Yaklaşık yarım saat, 20 dakika falan sürecektir diye düşünüyoruz. İnci kuş burada. Biraz yani bayağı bir orada vakit geçireceğiz diye düşünüyorum Akyaka'da şimdi gidince. Sonra artık Marmaris'e.
Kakiş.
Ne rengi Gamze? YouTube'a çekiyorum seni.
<laughs> Kakiş.
<laughs>
Kakiş rengi araba gördüm.
<laughs> Şimdi Akyaka'ya geldik artık. Çok uzun yıllar, yani 4-3,5 sene önce falan gelmiştik Akyaka'ya.
Ya annem falan.
Evet, kalabalıktık. Doğum gününü falan kutlamıştık annemin, Gamze'nin babasının buralarda o zaman. Hava inanılmaz sıcak. 40 derece falan herhalde dışarısı. Bakalım şimdi muhtemelen burada biraz ekmek arası bir şeyler falan yeriz diye düşünüyorum. Sonra. O şuraya bakın.
Nereye?
İleriye paraşütlere bakın.
Oo, amma çok.
Aa, yamaç paraşütü.
Aa kız hepsi düşecek ama düşüyorlar aşağılara patır patır.
Patır patır düşüyor.
Onlar zaten şeyin üstünde yapıyor ya denizin.
1-2 saat buralarda duracağız bakalım. Ve şimdi artık Akyaka'ya geldik. Hemen oturduk, balık ekmek yiyeceğiz. Böyle. Bu derenin ismi neydi?
Azmak çayı.
Tam Azmak Çayı'na şu anda sıfır böyle bir balıkçıda oturduk. Balık ekmek yapılıyor burada sadece ve ben kalamar söyledim. Çok özledim kalamar yemeyi. Çok severim kalamarı. Şimdi öyle 3 masa yaptık hepimiz rahat rahat oturmak için. Birazdan da muhtemelen tekne turu da yaparız diye düşünüyorum. Bilmiyorum İnci ile nasıl olur ama tekne turu da deneyebiliriz. Göstereyim sizlere. Ve şimdi böyle 11 kişi İnci ile beraber Azmak Nehri'nde tekne turuna katıldık. Çok güzel. Gerçekten o kadar güzel ki.
Fotoğrafını çekebilir miyim? Fotoğraf çekilebilir miyim?
Anneciğim. İnci de uyuyordu aslında ama motor sesine uyandı biraz önce. O kadar güzel ki gerçekten kameram şöyle HD çekebilse de size suyun içini gösterebilsem. Burası da Kadın Azmağı diye geçiyor. Burada demin beyefendi anlatıyor buradaki. Kadınlar, şöyle suyun içini göstereyim. Halılarını, kıyafetlerini, eşyalarını burada yıkıyorlarmış eski zamanlarda. O yüzden de Kadın Azmağı olarak kalmış ismi. Ve suyun derinliği tam 8 metreymiş ama dibi o kadar güzel gözüküyor ki gerçekten insanı hayran bırakıyor. Yani mutlaka gelip görülmesi gereken yerlerden birisi. Şöyle tamamen doğanın içerisinde harika bir görüntü. İnci.
Hadi şuradan da bakın etrafına.
Anneciğim.
Çok iyi.
Şimdi hala Akyaka'dayız. Burada böyle çok güzel takıcıların olduğu ufacık bir sokak var. Bir sürü şey satılır, işte hediyelik eşya. Tabii ki de ben Selda komşuma da hediye aldım. <laughs> Böyle kendime de almıştım kalkandan. Onun böyle bile bayağı büyüğünü aldım kalkandan. Böyle uğur nazar boncuklu tüylü bir şey. Şimdi tam adını unuttum ne olduğunu. Şimdi Selda'ya da burada onun bir boy küçüğünü gördüm. Çok daha güzelmiş. Onu da Selda arkadaşım hediye olarak aldım. Şimdi artık yavaştan Marmaris'e doğru geçeceğiz. Bayağı saatte geç oldu zaten. Çok sıcak, inanılmaz bir nem var. Hava böyle yapış yapış yapıyor insan gerçekten. Ve şimdi böyle Marmaris'in tam girişinde bu şekilde bir yer var. Seyir noktası diye geçiyor. Orada durduk, fotoğraflar çekildik. Ailecek selfie. Şöyle Marmaris. Çok büyükmüş Marmaris. İlk defa geliyorum. Denizi çok güzel gözüküyor. Şimdi bakalım otelimize gideceğiz artık. Havuz izni varsa havuza gideceğiz. Tam böyle yol kenarında gelirken durup fotoğraf çekebilirsiniz buralarda. Yani şimdi otele geldik. Otel yeni bir otel. Şöyle büyük bir havuzu var. Tam cam kenarında havuzu da. Çok sıcak. Vallahi mahvolduk. 10 aylık bir bebekle bu kadar yolculuk çok zormuş. Gerçekten arabada cacığımız çıktı en son. Şimdi böyle odamıza geldik artık. Şimdi hemen İnci'yi yıkayacağız önce. Odaların hepsinden deniz gözüküyor. Otel yenilenmiş bir otel bu arada. Çok güzelmiş. Şöyle deniz belli oluyor. Havuz bizim şurada yanda kaldı. Şu ana yoldan girdik direkt böyle. Marmaris'in en sonu gibi oluyor aslında otel. Ama gayet güzel ve çok temiz yani, öyle söyleyeyim size. Geceliği de çok uygun bir fiyataydı. Bakalım birazdan da işte şimdi önce bir hemen İnci'yi yıkayacağız.
Şimdi hemen önce
Önce İnci'yi yıkayacağız çünkü yapış yapış olduk nemden. İnanılmaz bir nem vardı Akyaka'da. Birazcık saat olarak da yanlış bir saatte gittik bence Akyaka, öyle düşünüyorum. Tam böyle en sıcakta gittik çünkü. O yüzden hemen İnci'yi yıkayacağız. Daha sonra artık Marmaris merkeze gezmeye geçeceğiz. Ve şimdi böyle tam Marmaris'in meydanında Marmaris Büfe diye bir yer var. Oraya oturduk. Böyle aperatif tarzı şeyler yemek için. Çünkü çok fazla yani akşam üzeri balık yediğimiz için çok fazla acıkmadık. Çorba falan içiyor çoğunluğumuz şu anda. Dürüm söyledik işte. Şöyle bir yer. Tam böyle Marmaris'in meydanındayız. İnci'ye de bakalım çorba içireceğim burada. Aslında uyumuştu İnci tam otelden çıktığımızda. Saat 8.30'a geliyordu çünkü. Normal akşam üstüne geçmişti. Şu kırmızı ışıkta bir minibüsün birisi bir korna çaldı. Resmen sıçradı, direkt oturdu bebek arabasında, o kadar korktu. Uyandı. Şimdi yengesi gezdiriyor onu. Yengesi. Anneciğim.
Oley yap hadi. Oley.
Oley. <laughs> Şimdi işte yemeklerimizi bekliyoruz artık bakalım.
Hafiften böyle azıcık bir acıkmamız oldu. Sonra bol bol gezeceğiz artık. Saat şu anda tam 9'u 10 geçiyor. Mağazalar falan 12'ye kadar açıkmış zaten. O yüzden gezme işlemimizi yemekten sonra yapmaya karar verdik bizler de. Ya bu arada Marmaris böyle özellikle de kaldığımız bölge Alanya'yı o kadar anımsattı ki yani komple böyle Alanya'da Kleopatra'nın olduğu taraf vardır. Aynı o tarafa çok benziyor. Böyle Oba ile Kleopatra tarafına çok andırıyor. Yani görüntü olarak, kalabalık olarak, mağazalar birebir neredeyse Alanya havasında. O zaman böyle Marmaris güzelmiş, çok beğendik yani şu anda. Keşke direkt daha fazla kalabileceğimiz bir gün sayısı olsaymış Marmaris'te. Kısmet artık başka zaman. Anneciğim ne yapıyorsun? Güzel mi?
Çok mu güzel kız?
İnci.
Bak külahla dondurma yiyecek artık.
İnci. Aa, anneciğim.
Bak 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 bak.
Aa, güzelmiş bir dondurma. Şimdi çok fazla belli olmuyor karanlıkta ama şimdi biz marinadayız. Büyük büyük tekneler var burada. Çok büyük, şöyle göstereyim sizlere. Uzun bir sahil kısım var. Böyle yürümelik. Evet, bayağı büyük yani. İşte solda restoranlar, sağda tekneler var zaten. Şu an tam böyle bitiş yerine geldik şimdi. Gayet güzel. Demin oturduğumuz yerden çok fazla memnun kalmadık. Çünkü çok geç servis geldi. <laughs> Onun haricinde lezzetliydi ama. Hepimiz artık biz de yorgunuz ekstradan da. Maskesiz çok fazla insan var. Daha çok bunlar turistler. Biz gene de böyle çok kalabalık, çok yoğun yerlerde maskemizi takıyoruz. Biz tedbiri elden bırakmıyoruz. <laughs> Ve şimdi midye yiyoruz. Midyeyi o kadar çok severim ki. Şimdi oturduk böyle yarım kiloymuş şu. Eşimle ikimiz midye yiyoruz artık. Ve şimdi artık odaya geldik. Saat 12.30. İnci bayıldı kaldı zaten. Biraz önce çok ilginç bir şey oldu. Balkonda oturuyordum otelin odasında yani. Aşağıdan böyle kocaman bir şey geçiyor ve arkasında da 7-8 tane yavru var. İlk köpek yavruları sandım. Köpekle beraber dedim. Anne köpekle yavruları herhalde gezintiye çıktılar. Bir baktım ki kocaman bir yaban domuzu bildiğiniz mahalle arasında geziyor. Şok oldum. Yani o an telefona elim gitmedi zaten çekmeye.
O kadar şaşırdım ki. Sonra işte tam karşıdan böyle turistler geliyorlardı. 2-3 tane. Onları görünce yavrular böyle bir anda dağıldı etrafa. Anne böyle yemek arıyordu yani belli ki. Çok şaşırdım, hayatımda ilk defa bir domuz görüyorum yakından. Kocamandı yani, böyle hayret ettim resmen gördüğümde. Bunu da sizinle şimdi paylaşmak istedim.
Millet salama tenezzül bile etmedi.
Niye acaba?
Sen neden salam yemedin? Artık şimdi kahvaltıya indik. Bugün çıkış yapıyoruz zaten otelden. Saat şu anda 9.30. Gece İnci çok sıcak olduğu için zor uyumuş, çok uyanmış. Hava çok sıcaktı. Ve burada şimdi şunu öğrendim ki domuz görmek normalmiş. Bize ilginç <laughs> gelmiş. Çok varmış zaten burada, öyle geziyorlarmış. İnsana da hiç zarar vermiyorlarmış. Böyle bu bilgiyi de sizinle paylaşmak istedim. Yola çıktık. Marmaris'teyiz ama hala. Muğla'da teyzemlerle ayrılacağız. Onlar Ankara'ya devam edecekler. Biz Balıkesir'e devam edeceğiz. Arabamızda İnci kuş yok. <laughs> Teyzemler İnci'yi almak istediler Muğla'ya kadar. İşte otokoltuğunu, mamalarını falan her şeyini verdim onlara. Onlar kaşındı anlayacağınız yani. Biz şu anda işte Burak, Gamze, ben ve eşim olarak aynı arabadayız. İnci kuş onların arabasındalar. İşte bakalım Muğla'ya kadar bir 50 dakikamız, bir saatimiz falan var. Muhtemelen İnci de uyur herhalde. Ağlarsa çok arayacaklar beni çünkü. Sonrasında oralardan bir yerlere biraz gezebiliriz. Çünkü saat daha erken. Duruma göre bakacağız yani bir Şirince ya da işte Aydın taraflarında bir yerlere gidebiliriz. Bilmiyoruz şu anda. Sultanhisar'da oturdu benim annemler 30 sene. Biraz hazır yolumuzun üstü gibi oluyor. Belki o taraf Aydın Sultanhisar'a da uğrayabiliriz. Bilmiyorum. Bakacağız bakalım bu saate ve yolun güzergahına göre. Şimdilik yollarda birlikteyiz. Ve şimdi böyle yol kenarında durduk. Burada Aşıklar yolunda durup fotoğraf çekilmek istiyorduk kuzenlerimiz çünkü. Hazır buradan geçerken durup fotoğraf çekilelim istedik. Muğla'dayız artık. Böyle burada bir AVM var. Yıllar önce de geldiğimizde annemle Gamze'nin babasının doğum gününü burada beraber kutlamıştık o zamanlar sürpriz yaparak. Yine o kafeye geldik oturduk. Çok güzel bir kafe. Tatlıları da çok lezzetli aynı zamanda. Şimdi zaten hemen tatlı ve soğuk kahve söyledik bizler de. Şimdi artık Muğla'dan da teyzemlerden ayrılacağız. Onlar buradan Ankara'ya, bizler Balıkesir'e doğru bakalım gideceğiz. Güzergahımızda ne olacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi artık böyle Manisa'ya çok az bir süremiz kaldı. Çok yorulduk ya, böyle bir sersemlik oldu kafamızda açıkçası. İnci biraz önce uyandı, rahat geçti yani bir saatten fazladır uyuyor İnci'de. Şimdi böyle oksijen tesisleri var bu tarafta, orada durduk. Burger aldık, burger yiyoruz. Annemler Ramiz'deler. Orada mama sandalyesi olduğu için İnci'yi de oraya bıraktık. Şimdi artık yemek saati.
İnci. Anneciğim. Canım. Ve artık sağ salim Balıkesir'de evimizdeyiz. Önce Akhisar'a uğradık. Kuzenimiz oturuyor bizim Akhisar'da. Bir saat onlarda oturduk. Kahvemizi falan içtik. Oradan da Balıkesir Akhisar arasından çok yakın. 40 dakika falan sürüyor. Oradan devam ettik. Biraz yani mola vermiş olduk. Oradayken İnci uyudu evde zaten. Arabaya bindiğimizde biraz uyanır gibi oldu. Gene uyudu. O yüzden dönüş yolumuz daha rahat geçti. Sonra aşağı geldikten sonra bizim birinci katta bir köpek oturuyor. Köpekli bir aile oturuyor. Köpekleri de her gelene havlıyor apartmana. O arada uyandı İnci de tabii ki de vık vık havladığı için köpüşümüz. Yapacak bir şey yok. Neyse Allah'tan şimdi gene uyudum. Çok güzel bir tatil geçirdik biz. Bir hafta gerçekten çok iyi geldi ama şu son gün Marmaris bizi fazla yordu. Yani gerçekten Marmaris için böyle sadece Marmaris'e 3 gün zaman ayırmak gerekli. Muğla civarını gezmek için kesinlikle net bir hafta ayırmanız lazım. O kadar güzel yerleri var ki yani Akyaka'sından Köyceğiz'ine, Marmaris'ine, yani gerçekten hepsine birer gün ayırsanız anca vakit geçecek yani Muğla civarı için. Yani ben şiddetle Marmaris, Muğla taraflarını, Fethiye taraflarını tavsiye ediyorum sizlere. Elimden geldiğince sizlere göstermeye çalıştım. Villa tatilde 2 yaşından küçük bir çocuğunuz varsa mükemmel, yani gerçekten çok iyi oluyor. Özellikle 1 yaştan küçükler için çok güzel bence villa tatil. Yani ben o yüzden bu tatilden çok zevk aldım, çok keyif aldım ve kalabalık olmamızın verdiği bir artımız vardı. Öyle yani güzel bir vakit geçirdim. Umarım sizlere de bunu güzel bir şekilde yansıtmışımdır. Yani keyifle izlediğiniz günlerim, videolarım olmuştur sizlerle birlikte. O kadar yorgunum ki artık konuşamıyorum yorgunluktan resmen. Şimdi bu hafta sonu, yani bugün pazar, haftaya hafta sonu eşimin arkadaşları bize gelecekler eşleriyle beraber. Bir tane aile Amerika'dan geliyor. Amerikalı bir kadınla evlendi arkadaşımın eşi. Onlar gelecekler, kalacaklar. Onlar otelde kalacaklar çünkü biraz kalabalık geliyorlar. Anneleriyle falan gelecekler. Bir arkadaşı da Bursa'dan gelecek. Bunlar çocukluk arkadaşları zaten, üçü beraber. Onlara vakit ayıracağız bu hafta sonu ve bu hafta sonu gene bu videolarda gördüğümüz teyzelerim ve kuzenlerim geliyor. Kurban Bayramı için. O yüzden böyle yani bir 15-20 gün daha bence dolu dolu güzel videolar gelecektir diye düşünüyorum. O yüzden takipte kalın mutlaka. Bugün bavulları hiç ellemiyorum. Şu an saat gece 11. Hiç açmayacağım bile bavulları. Yarın sabah evdeyim. İşe gitmiyorum. Çünkü annem de iş yapacak. Bavulları yıkayacak, edecek falan derken. O yüzden yarın işe gitmiyorum ben de. Evde kalacağım.
Yani bu işlerimi yapacağım yarına. Yani çok şükür evimizdeyiz diyelim. Böyle bir haftalık tatilimizi buradan sonlandırıyorum artık. Kapanışa doğru geçebiliriz bence şimdi. Vakit ayırıp beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Daha fazla içerik gelecektir ve bu geziyle ilgili, tatille ilgili sorularınızı aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Elimden geldiğince görüp cevap veriyorum zaten oradan da. Mutlaka dönüş yapacağımdır. Konuşamadım. <laughs> Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı ve zil butonuna basmayı, abone olmayı unutmayalım. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ecem İnci Bozalan. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Başka tatil videolarında görüşmek üzere inşallah. Hoşçakalın.